Alo.
Alo.
Hanımefendi
Hayırlı cuma. Hayırlı cumalar hocam.
programımıza hoş geldin. Hayırlı cumalar diliyorum hanımefendi. Buyurunuz efendim. Buyurunuz.
Hocam benim bir istihare namazı ile ilgili bir sorum olacak.
Neyle ilgili?
İstihare namazı.
Anlayamadık ki.
İstihare
İstihare. Tamam.
namazı.
Peki. Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi ben bunu internette gördüm ama ne derece doğru bilmiyorum. O yüzden size danışmak istedim. Uyanık halde istiharede bulunmak diye geçiyor.
Evet.
Hani bildiğimiz o istihare namazını kılıyoruz.
Tamam.
Kıldıktan sonra ayağa kalkıyoruz kıyam vaziyetinde.
Tamam. Tamam.
Sormak istediğimiz soruyu soruyoruz.
Evet.
Eğer bu benim hakkımda hayırlıysa Allah'ım beni sağıma çevir. Eğer hayırlı değilse de soluma çevir diyoruz. Ve kıyam halinde gözlerimiz kapalı bir şekilde İhlas Suresini okuyoruz. Yani yaklaşık bu bir 5-6 dakika sürüyor.
Evet.
Siz bunu okurken döndüğünüzü hissediyorsunuz. Gözleriniz kapalı bir şekilde okuyorsunuz ama döndüğünüzü de hissediyorsunuz. Yaklaşık bir 5-6 dakika okuduktan sonra hani gözlerinizi açtığınızda da gerçekten yönünüzün döndüğünü görüyorsunuz. Bunun gerçeklik payı var mı onu merak ediyorum hocam. Çünkü ben bunu uyguladım ama gerçekten hani buna göre hareket etmeli miyim? Bu doğru mu bilmiyorum. Bunu da neden uyguladım? Çünkü normalde hani istihare namazını kılıp gece yatıyoruz. Bunu da uyguladım ama bunda bir şey göremedim. Hani renklerle ilgili bir cevap bulamadım açıkçası. Yaklaşık bir hafta falan uyguladım. İnternette araştırırken de böyle bir uygulamayı gördüm, yaptım. Ama bunun gerçeklik payı var mıdır? Nedir? Bunu danışmak istedim size.
Peki. Peki efendim, anladım. Şimdi istihare ile ilgili bize öğretilen sünnet, peygamberin uygulaması sizin burada okuduğunuz şey gibi değil. Yani size öğretilen işte istihare namazından sonra niyet edilince sağ veya soluma döndür Allah'ım demek, demiş olmak, gözü kapatmak, oradan bir tarafa veya bu tarafa yöneldiğini hissetmek, böyle bir uygulama yok. O tamamen bir konsantre olma hali o sizin anlattığınız şey.
Hı hı.
Doğru olan ise peygamber uygulaması, istihare niyetiyle niyet edilir. Efendim insan abdest alır, sonra iki rekat namaz kılar, istihare duası, biliyorsa istihare duası, bilmiyorsa Allah'ım falanca iş için yatıyorum, falanca konu için yatıyorum, hayırlıysa şerse bana göster, hayırlıysa güzel renkleri göster bana, beyaz gibi, bej gibi diyelim mesela.
Evet.
Kötüyse siyah gibi çirkin şeyleri veya iyi insanları göster.
Hı hı.
Diyelim iyi insanları görürsün. Gördüğünde mutlu olduğun insanları görünce iyidir bu. Kötü insanları gördüğünde kötüdür bu. Veya Kabe'yi görürsün, Kur'an'ı görürsün, iyi niyete işarettir. İyi bir sonuca işarettir. Yaptığın istiharenin doğru olduğuna, niyetinin doğru olduğuna işarettir. Veya kötü bir şey gördün, kötü halde bir şey gördün. O da kötüye işarettir. Sabahleyin kalkarsın, içine doğan şey önemli. Yani en önemli şeylerden biri duygu. O manevi duygu. Kalktın rahatsın böyle, mutlusun, müreffehsin. Sanki bir müjde almış gibisin. Aa diyorsun, bu tamam, bu iyi bir şeydir diyorsun. Veya tam zıttı olabiliyor tabii ki. Bu da kötüdür diyorsun ama doğru olan uygulama bu. Devam edersiniz bir hafta, 10 gün, 15 gün. Yatarken tabii ki istihareden, yani namazdan sonra yatarken sağ tarafa yatarsınız. Vücudunuzun sağ tarafına yatarsınız. Kıbleye doğru. Eğer yatak pozisyonu buna müsaitse, odanız buna müsaitse. Ama hani odanız müsait değil, yatak terstir. Yani olabildiği kadarınca ama kıbleye sağa doğru dönüp uyumak sünnettir.
Evet.
Kendi odanız değilse de çocukların odasında veya kanepenin olduğu bir yerde kanepeyi çevirip sağa doğru yönelirseniz daha doğru olur. Şartları yerine getirmiş olursunuz istiharenin de yani. Ondan sonra gördüğünüz bir rüya kalbinizi mutmain ediyorsa gereğini yaparsınız. Kalbiniz mutmain değilse, şüphe varsa kalbinizde başkasına yatırtırsınız veya bir daha yatarsınız, ona göre hareket edersiniz. Tamam mı hanımefendi?
Başkası da bizim için istihareye yatabilir mi hocam?
Tabii ki, tabii. Mesela oğlunuz var diyelim ki, oğlunuzun adı Ömer olsun. Ömer diyor ki ben istihare yatamıyorum anne. Hele benim için bir istihare yat. Bu sene üniversite imtihanına gireyim mi yoksa hazırlık mı yapayım? Mesela. Ömer adına sen yatabilirsin annesi olarak.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Veya bir arkadaşınıza, meclis arkadaşınıza, namaz arkadaşınıza Yasin Tebareke geceleri yapıyorsunuz ya, gündüzleri bazen Kur'an günleri yapılıyor kadınlar kendi aralarında.
Evet. Evet. Evet.
Tebareke, Yasin günleri filan. Orada Ki arkadaşlarınıza sorarsınız. Veya onlar topluca bir istihare yapar. Herkes senin niyetinle 5 kişi 6 kişi yapar. Hepsini harmanlarsın. Niyetlere göre hareket edersiniz. Fakat tabii istihareden daha önemli olanı düşünmek. Yani bu iş olur mu olmaz mı? Önce o, sonra danış, sonra istihare yap. İstişare ve istihare, istişare danışmak, istihare uykuya yatmak, uykuda danışmak. İkisi de sünnettir ve istişare eden, diyor Peygamberimiz, danışan, sağa sola soran, ona göre hareket eden hiç yanılmaz diyor, kaybetmez diyor. İstişare mutlaka iyidir. Hani müsademeyi efkardan barikayı hakikat doğar diye meşhur bir laf var. Fikirler çarpıştıkça gerçek ortaya daha çok çıkar. Onun için istihareyi öyle yaparız inşallah.